Soru: Üzerinde ayet yazılı olan bir şeyle tuvalete girmek caiz midir? Âlimlerimizin bir kısmı bu yazılar açıkta değilse, mesela cebimizde ise ya da bir şeyin içinde sarılıysa bunlarla tuvalete girmenin mekruh olmadığını söylemişlerdir. Ama imkan dahilinde bundan sakınılması gerekir demişlerdir. Asıl olması gereken tuvalete girerken kişinin üzerinde ayet yazılı bir kağıt ya da mushaf bulunması mekruhtur. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzünün üzerinde Muhammedurrasulullah ibaresi yazılı olduğu için tuvalete gitmeden önce yüzüğünü çıkarırdı. Bu hadis-i şerif Ebu Davud'da geçmektedir. Yani Allah subhanehu teala'nın kelamına hakaret anlamına geleceğinden üzerinde ayet olan bir şeyle tuvalete girmek caiz değildir.